Arzuladım gurbet elden gelirim. Devahlarım kabul kabul eyle hubyar, eyle hubyar.
Canlara kem gözle bakarsan eğer diyoruz. Hubyar'ın dergahında semaha durduk. Hubyar'ın dergahında çırağı uyandırdık. Hubyar'ın dergahında şiddete karşı durduk. Ne dedik? Bütün şiddetlere karşı. Aynı zamanda dostluklarımızı pekiştirme açısından semahımız kutlu, ağzımız tatlı olsun. Dedemize veriyoruz semahlarımızı ve cemimizi başlatıyoruz. Saygılar.
Elinden memleketinden gelip Ehl-i Beyt'i sevenlerin cümlesine hoş geldin derim. Köyümüzden gelip de İstanbul'da, Üsküdar'da çalışıp kazanıp memleketini unutmayan gençlerimize de hoş geldin der, teşekkür ederim. Ehl-i Beyt cümlemizi şefaatine ayırmasın. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Gelmekliğiniz mübarek olsun. Hazreti Peygamber Efendimizin Mihraç'tan gelirken uğradığı Kırklar Meclisi'ndeki yanan Cabir Ensar'ın yaktığı delili yakacağız. O delil özümüzden ışığı eksik etmesin. Dilerseniz Arapça yakarım, dilerseniz Türkçe yakarım.
Türkçe yakalım.
Efendim?
Türkçe yakalım.
Peki, Türkçe yakalım. Bismillahirrahmanirrahim. La feta illa lila seyfe zülfükar illa şah. La feta illa lila seyfe zülfükar la düdülle gammer illa şah. La feta illa lila seyfe zülfükar la düdülle gamber illa şah. Hata etti küda yaktı delili, Muhammed Mustafa yaktı delili, Şahin esli Cüneydi Haydar'ın oğlu Ali gel Murtaze yaktı delili. Ali'nin bindiği düldülü Gamberi Zülfükar'ı kaza yaktı delili. Hatice'yi, Fatih'e, Kibriye'yi Zöhre, Hayrı İsa yaktı delili. Hasan aşkına girdik meydana, Hüseyin'i Kerbela yaktı delili. İmam Zeynel, İmam Bakır, Cefar, delil bize Kazım, Musa, Rıza yaktı delili. Muhammed Tağı'dan Ali'ül Nagı, Hasan Aleskeri yaktı delili. Muhammed Mehdi sahip zamanı eşiğinde geda yaktı delili. 12 imam nur oldu kuldur, Hatay'ın nuru kendi, eşiğinde gazlar yaktı delili. Delili çırak, fahri kainat ver Muhammed Mustafa'ya selavat. Gel biriniz ışığını verelim, çiftini alın verelim.
Çakmak.
Delilimiz yansın yakınsın Yaradan'ın nuru aşkına. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Delilimiz yansın yakınsın Hazreti Şah Vilayet'in varlığı aşkına. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Delilimiz yansın yakılsın Şah Vilayet'in aşkı aşkına. Şah Vilayet cümlemizi şefaatten ayırmasın.
Allah! Delil rüşan ola, münkür perişan ola. Delilin seddi oraya, münkürün seddi kuruya. Cebil ensardan cümlemize şefaat ola, özümüz ışıya. Hü yani.
Hayra hümmet gerçeği.
Hümmet pirden gayret evliyadan ola.
Hata etti hüda yaktı delili. Muhammed Mustafa yaktı delili. Ol Ali Abada Haydar-ı Kerem. Ali el Mürtaza yaktı delili. Ali el Mürtaza yaktı delili.
Allah Allah!
Hatice Kübra, Fatıma Zehra. Ol Hayrü Nisa da yaktı delili. Ol Hayrü Nisa da yaktı delili. Hasan'ın aşkına da girdik meydana. Hüseyin'i Kerbela yaktı delili. Hüseyin'i Kerbela yaktı delili. On İmam Zeynel'de Muhammed Bakır. Kazım Musa Rıza yaktı delili. Muhammed Taki de hem Ali Naki. Hasan ol asker yaktı delili. Hasan ol asker yaktı delili. Muhammed Mehdi sahip zamanı. Eşiğine ayet yaktı delili. Eşiğine ayet yaktı delili. Bilirim günahım hadden aştı ben. Hünkârın evliya yaktı delili. 12 imamlarda bulunur hatayı. Şiri Yezdan Ali yaktı delili. Şiri Yezdan Ali yaktı delili.
Allah cümle hacetlerimiz kabul, isteklerimiz hasıl ola, derlerimiz yanan ola. 12 imam şefaatinden hidayetten ayırmaya, çalanımızı, çağıranımızı, okuyanımızı, dinleyenimizi, cemaatimizi hak rahmetiyle yallandıra.
Allah Allah.
Allah durduğun dardan, yürüdüğün erden, pirden, yoldan, Gölcü Karacaahmet Baba'dan şefaat ola, hizmetin makbul yüzün ak ola. Hü Ali.
Sürgeli çağır.
Üç defa çalacağım bir defa. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali. Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa la seyfe zülfikar, la düldür la gamberle şah. Allah, Kerbela'nın gözü yaştır, münkürün bağrı karadaştır. Kırların ceminde pirimiz, üstazımız Seydi Faraş'tır. Seydi Faraş'ın makbul yüzüne ola, Seydi Faraş evliyadan şefaat ola. Hü Ali. Marifet edilmeye gerek yok herhalde. Allah! Seccademiz temiz, yüzümüz ak, hizmetimiz makbul ola, evliya muradını vere, altı nur üstü sır ola. Hü Ali.
Öbür türlü şöyle. Şöyle.
Tamam, yazın. Sevgili canlar, biz şu anda burada Allah demek için bulunuyoruz. İbadet etmek için bulunuyoruz. Bizim ibadetlerimizde, ibadetlerimizin kabul makbul olması için insanların birbirine birlik ve beraberlik içerisinde olması lazım. Şu cemaatimizin içerisinde kin, garez, buğz, istememezlik, kov, kaybet, kötü şeyler düşünmeden insanlar dünyaya bir defa gelir. Nefsine hakim olup eline, beline, diline sahip olması, kimsenin malında, canında, ırzında, namusunda gözü olmayıp hakkına razı olması lazım. Bu vatan bizim. İkinci bir vatan, ikinci bir bayrak yok.
Siyasi partiler hiç ibadet ve ayinlerde ağzıma almadım ama bu akşam anma törenlerinde söylemem gerekir. Çünkü buraya ideolojik düşünceler, herhangi bir partiler üstünlüğü, partiler hakkında konuşma girmez ve giremez. Çünkü siyasi partilerimiz her şeyden önce demokrasinin bir unsurudur. Siyasi partiler olmazsa demokrasi olmaz. Onlar vatan memleket içerisinde yarışmakta olsun. Yalnız vatana, milli misak hudutları içerisindeki birlik ve beraberliğimize, bayrağımıza sahip çıkalım. İkinci gidecek bir yerimiz yok. İbadetlerimizde de, inançlarımızda da vatanımız, milletimizin var olması için duada bulunalım. Birlik ve beraberliğimiz için duada bulunalım. Rabbil Alemin bizi birlik beraberlikten ayırmasın. Şimdi sormam gerekiyor. Çünkü biz ibadetlerimizde herkesin birbirinden razı olup birlik ve beraberlik içerisinde olması gereklidir. İbadetlerimizin kabul ve makbul olması için şarttır. Şimdi cümleten soruyorum. Hazıran cemaat, birbirinizden razı mısınız? Birbirinizde hakkınız, hukukunuz, alacağınız, vereceğiniz varsa buyurun bu meydanda açın, halletmeye çalışalım. Tekrar soruyorum, razı mısınız? Razı mısınız? Hak da sizden razı olsun. Rabbil Alemin birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Cümleten akşamımızı birleyeceğiz. Destur yapın. Cümleten birbirinizden razıysanız Arif Aşık gerçeğe nişan. Bu verdiğiniz niyaz ve ikrar birbirinize razılık nişanıdır. Fahri kainat Muhammed Mustafa'ya selavat.
Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa Allah zeyfe zülfügar. La düldül la gamber la şah. La fete illa Allah zeyfe zülfügar. La düldül la gamber la şah. La fete illa Allah zeyfe zülfügar. La düldül la gamber la şah. Niyazım var Muhammed'le Ali'ye. Cümle günahlarımıza imamlar medet. Bağışla suçunu bu günahkarın. Cümle günahlarımıza imamlar medet. Avukattılar Hasan payına. Lanet olsun Muaviye'nin soyuna. Ol İmam Hüseyin'in yüzü suyuna. Cümle günahlarımıza imamlar medet. Ol İmam Zeynel'dir benim penahım. Muhammed Bakır'dır kalbimde mehmanım. Ol İmam Cafer'dir efendim benim. Cümle günahlarımıza imamlar medet. Musa, Kazım, Rıza, Muhammed Tali'nna, Hasan Asker'ine halım söylerim. Muhammed Meyti ile tamam eylerim. Cümle günahlarımıza imamlar medet. Mihraçta oturan ol Ahmet, yardım eyle bize, çektirme zahmet. Umarız senden medet. Cümle günahlarımıza imamlar medet. Muhammed'im zikredeyim erleri, beyan eylediniz gizli sırları. Rum erleri, Horasan pirleri, cümle günahlarımıza imamlar medet. Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa Allah zeyfe zülfügar la düldül la gamber la şah. Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa Allah zeyfe zülfügar la düldül la gamber la şah. La fete illa Allah zeyfe zülfügar la düldül la gamber la şah. Bismillahirrahmanirrahim. Mansur minallah felfetün garibi ve beşiril mümini. Yetiş ya Allah ya Muhammed ya Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Nadaleyl masayıl acayibı tecüdüha amnen nekefine faydi bi azametine ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bi nuru nübüvvetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve bi sırrı vilayetike ya Ali, ya Ali, ya Ali. Edrikni, edrikni, edrikni. Ağısni la fete illa Allah zeyfe zülfügar. La düldül la gamber şah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırların fethi, şerlerin defi, kusurlarımızın affı için Aliyen Alullah, Veliyen Velullah, Kamil Mürşid, Mürşidi Kamil, Düvazda Masum Pek, öz birliğine, hacat kabulluğuna, ihtiyaç keskinliğine, ibadetlerimizin kabul olmasına, hak yoluna diyelim Allah. Allah! Cümle hacatlarımız kabul, isteklerimiz hasıl ola, erden bakın pirden nazar ola. Allah kulluğundan, Peygamber Efendim ümmetliğinden, İmam Ali talipliğinden, Hazreti Hüseyin yolundan, izlerinden, ırkarından, gürühünden, gülbenginden ayırmaya, nazımızı, niyazımızı, ibadetlerimizi kabul eyleye. Vatanımızı, yurdumuzu, bayrağımızı Rabbil Alemin ilelebet dalgalandıra, muhafaza eyleye. Türk milletine her türlü gelecek kadadan, beladan, musibetten esirgiye, saklıya, birliğe, birlik, dirlik, düzenlik vere, memleketimize zarar ziyan vermeye, cümle Ehl-i Beyt aşkına, 12 İmam aşkına diyelim cümleten Allah, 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 hacatlarımızı kabul eyle, onu günah şefaatler ayırma, gerçeğin demine, hü yani. Er cemalı, Muhammed kemalı, Hasan Hüseyin, Ali bilen darlara, Muhammed'in gül cemalına selavat. Allahümme salli ala seyyidina Nur ala Muhammed Nur ala ala Ali. Allahümme salli ala seyyidina Nur ala Muhammed.
Ali'nin demini zülşan nefi. Eğer Allah ismi okur yazarım, vay bir noktada yine güzel. Oturmuş katipler hüsnünü yazar. Kaldırma nikabın değmesin nazar. Arifat dağında salınıp gezen, İsmail'in usul boyu ne güzel. Mağrib ile maşırıbı benzeten, Zehir batın hikmetini gözeten, Hasan Hüseyin de gelir kazadan, Muhammed Ali'nin soyu ne güzel.
İmam Zeynel Cafer yerler yerenler, Zehir batı hikmetine erenler, Akdağın üstüne düşenmiş eller, Abu hayat gölünün suyuna güzel, Musa Kazım Rıza'nın elinde, Hakkın bir nişanı vardır kolunda, Kenar ile gezdik Mısır elinde, Yusuf yaptığı kuyu ne güzel, Tağına askerine akarık, Mehdi gelir diye yola bakarık, 12 imamların yasın çekerik, Neden bunu Aşura'yı ne güzel, Musa Kazım Rıza çıkardı kendan, kaynayıp coşuyor güveri kandan, Ulümme ustadın sevgisi candan, başlarında lameli ne güzel.
Allah cümle hacatlarımız kabul, yüzümüz sağ ola, çalanımızı, çağıranımızı, okuyanımızı, dinleyenimizi, cemaatimizi 12 imam şefaatinden mahrum eylemeye. Ey yavrum.
Geldi buyurdu Cebrail, hü hü, Hak Muhammed Mustafa'ya. Hak seni davet okudu, hü, mihraca Kadir Hüdaya, hü. Evvel emanetim budur ki, hü hü, piri rahber tutasın. Daim erken hayatasın, hü, tarık-ı müstakına, hü. İtti senden el tutalım, hü hü, dedi Muhammed Mustafa. Cebrail'den el tuttular, hü, Ali kubbesini okudu, hü. Yoktur senden birazım. Muhammed bir bağladı, hü hü, Hak buyurdu veta. İki gönülde bir ettiler, hü, yürüdüler dergaha, hü. Vardı dergah kapısına, hü hü, gördü bir aslan yatar. Aslan ona hamle kıldı, hü, başa koptu bir figan, hü. Kudreti haktan nida geldi, hü hü, korkmasın Habibim dedi. Aslan ister nişanı, hü, Hatem'in ağzına attı, hü, aslan gitti fenafa. Yolu verdiler Muhammed'e, hü, vardı hakkı devam etti, hü. Gitti bunu söyledi, hü, Reşit'ten bir şey var.
Hayrı cevreyledi bize emmim oğlu hal olaydı o dayanırdı bu zara. Ey benim sırrı devletlim sana Habib'dir tabibim. Endeşiye pervaz kıldı kubbe-i kıblegah. Kudretten tayin geldi biri süttür biri bal. El sundular tayına onda geldi Ahmet'e. 90.000 kelam danıştı iki gönül dostuna. Muhammed ayağa kalktı ümmetini diledi. Ümmetime sünnet olsun dedi Şah-ı Evliya. Alçağa koydum özümü, turaba sürdüm yüzümü. Hak gönderdi cennetten iki salkım üzümü. Ele Hasan Hüseyin'e Selman orada hazırdı. Şeydullah'ını diledi. Bir üzüm tanesi koydu Selman'ın keşkulana. Yenile bir secde eyledi, hoşça kal sultanım dedi. Koyu ben evine giderken yolu uğrattı kırklara. Vardı kırklar makamına, oturur benden oldu sakin. Cümlesi de secde eyledi Hazreti Emrullah. Muhammed sana geldi, görmedim böyle yerleri. İçinde bir avaz geldi, ol bize kırklar derler. Ya siz 39'sunuz, neden malimdir kırkınız? Kırkımız birbirimiz kırk, saygı değil itibarımız. Birimize neşter vurulsa kırkımızdan kan damlar, hep bir yere akar kanımız. Selman Şeydullah'a gitti, onda tamam varımız. Selman Şeydullah'tan geldi, Dedi içeri
Hü Ali.
Keşkuru meydana koydu içinde bir züpparası yer. Kudreti haktan bir el geldi engül şerbetini ezmeye Hatemi parmakta gördü uğradı müşkül ala. Ezdi engül eyledi. Ezdi engül eyledi. O engülde kılıçtı. Cümlesi de oldu hayran. Mümin Müslüm viran viran. Hep güldüler semaha. Dediler ki Allah Allah. Dediler ki canlar sefa. El vurdular dest kefa. Yetiş Muhammed Mustafa.
Allah Allah Allah.
Muhammed de bile girdi. Kırklar ile semaha. Evveli sensin, ahırı sen. Zahiri sensin, batını sen. Gizli sırda sana beyan. Dedi sahtesin ya Ali sen. Can hatayım hukuk oldu. Bu sırrın ötesine inanmadın özü çürük evrahına aslacı.
Allah Muhammed Ali Pirim Ustadım Hacı Bektaş Veli şefaatinden ayırma. Semamız kıllar zaman ola kıllar gelmiş gitmiş gözün ol katmış ola. Emek sahibi vermeye hey Ali.
Yaralı gönül kuşu.
Hüseyin oğlum yola hey hey koydum başımı. Hüseyin'im aşkıyla döktüm yaşımı. Gürgen çukurunun kara taşını tahta kılıcıyla böldüm Hubyar. Tahta kılıcıyla böldüm Hubyar. Tahta kılıcıyla da dost böldüm Hubyar.